Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir YouTube videosuyla yine karşınızdayız. Ben Doktor Mustafa Sercan Akar. Dış seste Murat Aslan var yine.
Selamlar.
Nasılsınız?
<laughs> İyi hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sen nasılsın Murat?
İyiyim ben de. Seyirci adına da cevap verdim. Kendi adıma da cevap vermiş oldum.
Aynen.
Bugün konuyu bilmiyorsunuz hocam.
Bugün evet, yani diş hekimleri yalanları 2 videosunu çekecektik ama onu yarın çekmeye karar verdik. O yüzden bugün öyle sürpriz bir konu getirmiş Murat Han. Murat Han, ne konu peki?
Hocam daha önce yine bu fonda çektiğimiz All on Six, All on Six ama karşılığında ne var? Hareketli protezler. Bunların bağlantılı.
Bağlantılı, evet.
Bu bağlamda All on Six ve hareketli protezi konuşmaya çalışacağız.
Konuşalım.
Ben sormaya çalışacağım.
Konuşalım. Yani şimdi şöyle anlatayım sizlere. Aslında All on Six sabit olarak yaptığımız bir protez çeşidi. Hareketli ise hani adı üstünde hareketli protezler onun bir alternatifidir. Ancak tabii çok eskiden sadece hareketli protezler yapılırdı. Şimdi ise artık All on Six moda, hadi bunun üstüne biraz gidelim.
Önce sizin favoriniz hangisi hocam?
Benim favorim All on Six. Ben zaten hareketli protez yapmıyorum ama biliyorum.
O zaman ilk soruyu kendiniz verdiniz. Neden hareketli protez yapmıyorsunuz hocam?
Şimdi bunun benim açımdan iki sebebi var. İlk sebebi artık implantların çok ileri seviyeye gelmiş olması. Zorunda kalmadığım müddetçe hastalarıma her zaman daha konforlu olan All on Six tedavisini öneriyorum. Daha konforlu çünkü sabit. Daha konforlu çünkü temizlemesi daha kolay. Daha konforlu çünkü estetik açıdan ve dayanıklılık açısından çok daha uzun ömürlü. İkinci sebebi ise eskiye nazaran hareketli protez yapan diş teknisyenlerinin biraz daha bunu azaltmış olması, bunu yapmak istemeyi azaltmış olması. Bunu ben çevremdekiler çok özenerek yapan teknisyen göremiyorum artık hareketli protezlerde. Belki bunun 1990 yıllarında yapılan hareketli protezler gerçekten daha sağlamdı. Şimdi yapılan hareketli protezlerde başka başka sıkıntılar yine çıkabiliyor. O yüzden ben mümkün olduğunca zaten hastama önermiyorum ve o yüzden All on Six'e yönlendirmeye çalışıyorum.
Yani daha All on Six, All on Four'lu yapılar üzerine o da bir artık hareketli protez fazla talep olmayınca belki.
Evet. Yani talep geliyor ama şimdi bakın maliyetleri de çok yükseldi. Hem hareketli protezi de maliyeti çok yükseldi. All on Six zaten yüksek maliyetli. Şimdi hareketli protezin maliyeti ona biraz yaklaşınca artık tabii yine aralarında biraz fark var yani. All on Six her zaman daha pahalı. Ama bu fark yaklaşınca insanların da biraz daha efor edebilmesi kolaylaşmış oldu All on Six'e. Bu şekilde hem de insanlar daha sabit olsun. Yani 60 yaşında gelen insan bile artık takma çıkartma kullanmak istemiyor. Şimdi birazdan şey anlatacağım. İmplant üzeri hareketli protezler de var. Dişlerle bağlantılı hareketli protezler de var. Onlara konuşacağız birazdan.
O zaman hocam ben şunu çok merak ediyorum. Siz de dediniz ya 60 yaşına geldi artık hareketli protez kullanmak istemiyor, sabite geçmek istiyor. Ben hareketli protez kullandı yıllarca. Hani ağız yapısı ona uygun hale geldi. Daha sonra dedi ki ya ben kullanmak istemiyorum. All on four, all on six artık buna hangisi oluyorsa yapalım hocam dediğinde biz onu yapabiliyor muyuz?
İnşallah. <laughs> <laughs> İnşallah yapabiliriz. Çünkü mesela bir insan 10 yıl hareketli protez kullanırsa hareketli protezlerin şöyle bir özelliği var. Hiç diş olmasa da birkaç dişle yapılmış bir hareketli protez de olsa o hareketli protez zaman içinde diş kemiğini eritiyor. Diş kretini hem küçültüyor hem kısaltıyor gibi düşünelim. Şimdi böyle bir zamanla oralar küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor. Şimdi biz all on 6 yapmak istediğimiz zaman oraya belki yapacak kemik bulamıyoruz. İp ince bir kemik kalmış oluyor. Bu şimdi kemik dediğimiz bu kadar kalın olması lazım diyelim ağzın içinde. Şu kadar bir incelikli bir kemik kalmış oluyor. O da başka başka şekillerde o kemiğin büyütülerek ancak kemik tozlarıyla birkaç teknik daha var. Onları da başka bir videoda konuşuruz. Onlarla büyütülerek anca o yapılabilir. Bu da çok zahmetli bir işlemdir. O yüzden eğer bu hareketli protez yapmandan önce direkt bu işe karar verilirse her zaman en doğrusu olur.
Peki hocam tahminen ne kadar süre içerisinde geçiş daha kolay olur? Mesela bir yıl kullandı, 2 yıl kullandı, daha kolay.
Ya 1-2 yılda daha kolay olur. Yani 1-2 yılda dönüş daha kolay olur ama 10 yıl kullanılmış bir protezde gerçekten çok ince kretler yani kemikler karşımıza çıkıyor. Hatta daha geçen bir hasta geldi böyle. Uzun yıllar takma çıkartma protez kullanmış. Üst çenede şu dışarıdan baktığımız zaman hiç film çekilmediğini varsayarsak sanki kemik var gibi ama biz panoramik röntgen çektik, bir şüphelendik. All on 4 yapalım istedik. Arkalar zaten bütün sinüsler sarkmıştı. Hiç yapılabilecek gibi değildi. Tomografi istedik ama dişlerin kretleri ben size söyleyeyim 2 milimetre kadardı. Ve şimdi en düşük implant 3 milimetre olduğunu düşünürsek çapı 2 milimetrelik bir kreti 3 milimetre implant başarısız olur. O yüzden zigoma implant dediğimiz zigomatik kemiğe yapılan implantları hastaya önerdik. Bu da başka bir zamanın konusuyla.
Evet.
Zigoma implantlar.
Bu da başka bir zamanın konusu. Yani hocam şu perspektif o zaman kesinlikle yanlış. Ya işte ben korkuyorum implant yaptırmaktan. Hareketli proteze başlayayım ileride işte sabit.
Kesinlikle yanlış. Yani implanttan zaten korkmayın. <laughs> Yani yıl olmuş 2025 hala implanttan korkan var. <laughs>
Ne hocam? Korkulabilir hocam.
Ya korkulabiliyor ama işte gerçekten teknoloji o kadar ilerledi. Yaptığımız operasyon o kadar basit bir operasyon ki ben bunu önceki videolarımda anlattım. Çok basit bir operasyon. Hiç korkmanıza gerek yok ve yani her ameliyat gibi bu da bir ameliyat sonuçta. İnsanlar kalp ameliyatı oluyor, bypass oluyor, beyin ameliyatı, silikonlar taktırıyor vesaire. Bunlardan hiçbirinde korkmuyor ama oraya yapılacak tek implant 5 dakikalık implanttan korkuyorlar. Lütfen korkmayın. Kesinlikle doktorunuz implant önermişse yaptırın. Çok basit ve yaptıran herkesten aynı şeyi duyuyorum. Hocam hiç korktuğumuz gibi değilmiş ya. Keşke bu kadar ertelemeseydik hocam ya. Sadece bunu duyuyoruz.
Hocam şimdi burada hep All on 4'un, All on 6'in avantajlarından bahsettik ya.
Evet.
Hiç dezavantajı yok mu hareketli proteze göre?
Pahalı.
<laughs>
Pahalı olması sayabilirim. İşin ehli doktor yapmadığı sürece implantların fail olması ve de bu hastanın sürecinin uzamasını sayabiliriz. Dezavantajlarına.
Hekimlik bilgisine daha fazla mı ihtiyaç var All on 4 ve All on 6'te hocam? Hareket.
Aslında ikisinde de hekimlik bilgisi önemli. Yani hareketli protezde de çok önemli hekimlik bilgisi. Çünkü hareketli protezlerde buruklar oluyor. Burukları almak gerek.
Hareket protezin balans yapmaması lazım. Olabildiğince sabit kalması gerekiyor. Tabii burada biraz teknisyen, doktor kolaborası çok önemli. O yüzden yani avantaj dezavantajını sayamam bu şekilde ama ikisi de farklı farklı şeyleri var tabii.
Ama sonuçta hocam orada 6 tane üstte, 6 tane aşağı, toplam 12 tane implant koyuyoruz ya. Çok fazla bir operasyon işlem ya.
Tabii daha fazla bir operasyon. Bu da bir dezavantaj olabilir. Operasyon, onu söyledim zaten ama. Daha operasyonel bir işlem, daha fazla bir işlemdir.
Yok, ben onu şu anlamda söyledim.
Yoğundur.
Hekimlik bilgisi olarak daha fazla şey ihtiyaç duyulmaz mı yani?
Tabii burada cerrah, protez doktoru, teknisyen hepsi beraber çalışması lazım. Öyle ben hekim bilgisini kıyaslamıyorum öyle. Yani bir konu bir konudan daha fazla bir öneme sahip değildir aslında. Hepsinin hekimlik bilgisi gerektiren şeyler. Buradaki dolgu bile aslında implant kadar bir bilgi gerektiriyor. Yani <laughs> öyle.
Evet, doğru. Şey dediniz hocam, sizin başta söylediğiniz şeye dönelim o zaman. Implant üstü hareketli protez meselesi.
Evet, implant üstü hareketler. Şimdi şöyle, ben artık onları da biraz yapmayı azalttım. Çok çok böyle kemik erimiş hastalarda, yaşlı hastalarda takma çıkartma yaptırmamız gerekebiliyor bazı durumlarda. Öyle durumlarda yukarı aşağı 2 tane implant ya da 3 tane implant, yukarı da aynı şekilde 3 tane implantın üstüne bol ataçmanlar ya da locator'lar adını verdiğimiz bir protez çeşidi yerleştiriliyor önce. Ara parça yerleştiriliyor. Sonra ara parçanın üstüne o takma çıkarma gördüğümüz şeyin iç kısımlarında böyle onlara girebilecek bir parça var. Orası böyle lastikli bir parça, tık diye oturuyor implantların üstüne. Oturduktan sonra orada tabii hiç implant olmamasına göre daha tabii sabit duruyor. Çünkü anahtar kilit ilişkisi var orada. Oraya giriyor, oradan çıkartılabiliyor istediği zaman yıkanıyor, geri takılıyor vesaire. Tabii bunu yaptığımız zaman yaşlılarda ben şunu gördüm. Eskiden çok yapardık böyle şeyler ama hastalar bazen çıkartmakta zorlanabiliyor. Yaşlı hastalar ve çıkartmıyor. Hiç çıkartmıyor. 1 yıl, 3 yıl, 5 yıl ben göremiyorum hastayı. Hasta 80 yaşında, 85 yaşında bir geliyor. Protez kırılmış ortadan. Neden? Çünkü bir tanesinin artık bunların bakımları da olması gereken bir şey. O locator'lı protezin senede bir bütün lastiklerin değişmesi lazım. Senede bir onun bakıma getirilmesi lazım o protezin. Getirmiyor. Kırılıyor, çıkıyor. Ondan sonra belki implantın orada iltihaplanma ya da kemik erimesi başlatıyor. Çünkü hiç temizlememiş orayı. Böyle sıkıntılar yaşayabiliyor.
Peki All on 4'da ve All on 6'te ya da bakım meselesi önemli değil mi hocam?
Çok önemli, onda da önemli ama orada insan diş fırçalıyor ya sonuçta. Yani diş fırçalama işlemiyle genelde onun temizliği sağlanıyor. Onu daha fazla yapıyorlar ama protezi çıkartalım, her gün yıkayalım. Yaşlı insanlar unutabiliyor. Öyle sıkıntılar yaşayabiliyoruz sadece ondan. Ben ama onu da yapmayı azalttım. Mümkün olduğunca all on 4 yapmaya özen gösteriyorum.
Önceliğimiz All on 4 muydu, All on 6 yapmak mıydı hocam?
Hayır, önceliğimiz all on 6 yapmaktı. All on 4 kemik eksikliğinde yapılıyor. Arka bölgelerdeki kemik eksikliklerde.
Tamamdır. Zaten bu videoları da linkini sağa ve sola koyacağım. O videoları da aynen <laughs> tam olarak oralarda görecekler. O videoları da bu video bittikten sonra tabii ki de İsteyebilirler ama videonun burasına gelmişken biz başta unuttuk. Ne yapmayı unuttuk hocam?
Ne yapmayı unuttuk? Beğeni istemeyi unuttuk. Arkadaşlar lütfen videolarımızı beğeni atıyoruz. Videolarımızın izlenmeye, sizin de bilgilenmeye ihtiyacınız var. O yüzden videolarımızda beğeni, yorumlar, birçok yorum geliyor. Murat Han'la bunları cevaplıyoruz. Ve son olarak da kanalımıza abone olun.
Evet, gerçekten yorumlarda da çok belirtiyorlar sağ olsunlar. Özel bir kanal olduğumuzu, özel bilgiler verdiğimizi. Onun için bu kanalın büyümesini gerçekten istiyoruz. Çünkü çok fazla emek veriyoruz. Umarım onlar bunun karşılığını dediğiniz gibi beğeni, abone ve yorumla verirler diyelim. O zaman şimdiye kadar işin daha teknik boyutunu konuştuk. Yani kemik yapısından, artısından, eksisinden. Biraz da hastanın günlük tarafına geçelim. Yani konuşmayı mesela etkiler mi? Bu ikisi arasında konuşmada fark var mı? Çünkü bazı hastalarda ki şu tedavi yaptım, pelteklik oldu bende vesaire.
Şimdi bu hareketli protez ya da konumuzla ilgisi yok aslında ama kısa bir bahsedeyim. Bunun üstüne konuşuruz. Şimdi bu peltekli olmasının sebebi dişlerin özellikle ilk zamanlarda bir diş bir bütün ark halinde geliyor. Dişlerin diş tek tek dizayn edilmiyor. All on 4'da, All on 6'te tek tek dizayn edilmiyor. İki, arka tarafın normal dişler gibi bazen yapmıyorlar. Dümdüz bitiriyorlar. Üç, çok kalın yaparlar bazen protezleri. Bu da hafifçe dilin alışma süreci boyunca oraya çarpmasına ve bazı kelimelerin dönmesine engelleyebilir. 4. Şimdi bazen yaparken üst çeneyle alt çenenin arasını böyle bazen kapatamıyorlar teknisyenler, doktor artık ne derseniz. Kapanamayınca burada bir boşluk oluşuyor. Bu boşluktan ıslıklar, S harflerinin söylenmesi zorlaşabilir. O yüzden böyle kapalı olması önemli. Olabildiğince ince yapılması önemli. Tabii bazen kalın yapmak gerekiyor çünkü kırılmaması açısından. Ona da zamanla dil alışıyor. Dil genelde büyür boş ağızda. Ama bir protez takıldığı zaman, onu böyle hapsettiğiniz zaman dil belli bir süre içinde, hemen olmasa bile gitgide oradaki ağız ortamına alışır. Ve böylelikle pelteklik azalır. O yüzden hastalarıma ben şunu öneriyorum. İlk takıldığından itibaren bol bol pratik yapın ayna karşısında. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pazartesi, salı gibi söyleyin. 3, 3 ne? 3 yok. <laughs> Bir diğeri ise ağzı ufak çakıl taşları gibi konuşma taşları, onlarla pratik yapmanız çok önemli. Daha telaffuz açısından iyiye çıkabilmeniz için.
Belki bu konuyu daha detaylı işlememiz gerekiyor daha sonra.
Olabilir.
Yemek yeme performansı olarak hocam,
Yani tabii ki de yemek performansı olarak All on Six çok daha önde.
hareketli protezde mesela
Hareketli protez bir kere hareketli, yani oynama ihtimali çok yüksek. Yiyecek artı kaçma ihtimali çok yüksek. Bundan dolayı balans yapması da mümkün. Hele dişsizse eğer, bir de ağız. Diş, bazen tek dişe hareketli protez koyuyoruz. O yine bir tık daha sağlam oluyor ama full dişsizse o biraz daha oynak bir proteze dönmüş oluyor.
Onu şunun için sordum hocam. Hareketli protezde hep böyle protez altına bir şeyin girildiğinden şikayet edilir ya.
Aynen.
All on Six'te tabii ki hastalar bilmediği için, yani biz de bunu burada sormak da şeyim. Soru size biraz çok temel bir yerden <laughs> gelmiş olabilir.
Evet.
Altına bir şey girer mi mesela All on Six'te?
Şöyle şimdi All on Six'te de girebilir. Hareketli proteze daha fazla girer. Hele hareketli protez yıllar geçtikçe kemik küçülür. Kemik küçüldükçe protez bollaşır. Bollaştıkça yiyecek artı girme ihtimali artar. Hatta bazen filmlerde böyle tam böyle öpüşecekler, böyle bir şey oluyor. Dişler falan düşüyor. Böyle şeyler de görünebiliyor. All on Six'te ise yine yiyecek artı kaçabilir. Yani normaldir bu. Bakın hastalarımız da bunu söylüyor. Şimdi ağzında hiç diş yok insanın. Dişsiz belki 3 ay, 4 ay, 5 ay, 1 yıl, 2 yıl geziyor. Ondan sonra diş takılıyor. Hocam şurada yiyecek artı kaldı. Bir şurada kaldı. Normal aslında bunlar. Yani diş protezi iyi bile yapılmış olsa herkesin dişinde yiyecek artı kalma ihtimali var. Şimdi onun temizliği sağlanması lazım. Suyla çalkalanması, yutulması, diş ipi, fırçalama vesaire onları götürmemiz gerekiyor. Yani yiyecek artık kalmayacak. İmplantlarda kalır da yiyecek artı. Normal dişe göre bir tık daha fazla kalır hatta.
Ama tabii ki de burada All on 4 ya da All on 6 sabitlerin çok büyük avantajı var.
Var.
Hocam benim soracaklarım bu kadar. Sizin ekleyecek bir şeyleriniz var mıdır son olarak?
Size şunu söyleyeyim. İmkanınız olduğu sürece All on 6 protezlere, All on 4 protezlere yönelin. Çünkü yani yeni teknoloji diye söylemiyorum, yeni şeyler diye söylemiyorum. Gerçekten daha konforlu bir tedavi süreci yaşamış olursunuz ve gerçekten uzun ömürlü işler. Yani ben kliniğimde en az proteze 15 yıl ömür biçiyorum. İmplantlara da ömür boyu garanti veriyorum. Bu garanti konusuna değinmiştik zaten önceden. O yüzden All on 6'ten devam edin.
O zaman abone olalım, beğenelim, yorum yapalım.
Abone olalım, beğenelim, yorum yapalım, <laughs> zil açalım bir de arkadaşlar.
Hatta zili bile açalım. Ve el sallayalım.
Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine buradayım. Bay bay.